Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Tempra Tipo'larda emniyet kemerinin takıp ikaz ışığı, emniyet kemeri ikaz ışığı sönmüyordu. Koltukları yıkama amaçlı çıkardım. Çıkarmışken de bir söküp bakmak istedim. Normalde emniyet kemerinin ışığı hiç yanmıyorsa soketi var. Şu şekilde ve koltuğun bu altında. Bu fiş sökülü kalabilir ya da lamba patlak olabilir arkadaşlar. Öncelikle bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Daha sonra bunlar lamba yandığı halde, soket takılı olduğu halde emniyet kemerini taktığınızda ikaz ışığı, emniyet kemeri ikaz ışığı sönmüyorsa buraya bakmanız gerekecek arkadaşlar. Burayı ben komple söktüm. Öncelikle kabloda kopukluk var mı? Onu voltmetre aracılığıyla ölçtüm. Kablolar sağlam arkadaşlar. Daha sonra kendi orijinal yayı bayağı bir söküp takılmayla bayağı bir açılmıştı. Şu şekilde göstereyim. Ben bunu kestim, daralttım, ettim, bir şeyler yaptım ama olmadı. Allah'tan elimde yedek bir yay vardı. Aynı fabrikasyon şekilde güzelce de oturdu buraya. Montajını yaptım. Ve yine olmadı. Sonra switch'i söktüm arkadaşlar. Buraya iyi dikkat edin. Bakın. Bu switch'i söküyorum. Tek elle video çektiğim için biraz zor oluyor. Bu switch'e emniyet kemerini taktığında oturması lazım arkadaşlar. Oturmazsa bu switch bunu kapatmaz. Şu şekilde. Bakın. Şimdi ben biraz büktüm ettim ama yine olmadı. Yayı değiştirdim, yine olmadı. Buradaki yayı basan siyah bir pin var burada. Görebiliyor musunuz? Bakın şuradan aşağı doğru indireyim. Sol tarafta bakın aşağı doğru indi. Bu switch'e basmıyor arkadaşlar. Basmadığı için ben de şu şekilde bir yöntem buldum. Buraya bant sardım. Yerine oturtturdum. Emniyet kemerine taktım. Yani sökülüp takılmasında ya da takılıyken kendiliğinden çıkma gibi bir şey oluyor mu olmuyor mu diye kontrol ettim. Şu an için bir sıkıntı yok arkadaşlar. Denemesini yaptım koltukları montaj yapmadan ama taktıktan sonra yine videosunu çekeceğim. Görme amaçlı denemiş olmuş olacağız. Evet arkadaşlar, koltuğumuzun montajını yaptık. Denemesini yapacağız şimdi. Kontağımızı açtık. Şöyle sol tarafta, evet, koltuk ikaz, emniyet kemeri ikaz lambamız ve taktık, söndü. Çıkardık. Şu şekilde göstereyim.
Ve görüyorsunuz arkadaşlar, başarıyla gerçekleştirdik. Kanalıma abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. İyi günler.